Goodbye, motherfucker!
Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar yanımda Burak var ve MoonBase dokuz Return map'indeyiz.
Evet.
Merhaba Burak.
Merhaba, bir ile iki arasından gidiyoruz ha.
Aynen beyler, bu arada burası en son Burak'la burada video çektik. En son Kamın biç bababa'yı burada yaptık.
Yok da ondan sonra bir de Demon's Breeze vardı ya.
Kanka o ayrı şimdi. Kamın biç bababababa burada oldu.
Bunun yerini tutmaz.
Sesini biraz aç. Neredesin?
Bak bak bak, solundayım.
Kanka nereye gideceğiz?
bir ile iki.
Tamam, senin ne tarafına?
Arka sol. Sana göre sol. Taş kılıç aldım, yürü yürü.
Tamam gel gel. Bura mı?
Beni gör.
Seni görüyorum.
Yok bak bak ha. Bende mi lag var, sende de var mı?
Oh my god. Sende birazcık var. Kanka yirmi üç kişi kaldı. Çok heyecanlıyım. Video çekecek. Çok heyecanlıyım Burak. Oha.
Kestim, al al al.
Oha Pro Burak. Oha.
Tamam, sana bir şey yokmuş, yürü.
Vay. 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 Vay.
Şu kılıç chest'ini alak gel.
Allah şunu al şunu. Şunu al. Burak al.
Git.
Ka Oğlum diamond mı al diamond.
Yalana bak yalana.
Eee. Çık git lan.
Tamam bunu sen al, bu epic değil ki zaten.
Kanka bir bok çıkmadı zaten, biliyor musun?
Kılıcın yok mu?
Çok mu fakirsiniz? Bizden amına koyayım. <laughs> Yok lan al, niye olsun. Hani biliyor musun Vine'ı? Hani biliyor musun? Hani oradan bir espri yaptım, çaktım, hani anladın mı?
Şunu da al o zaman.
Heee, kapıyı aç bakayım.
Yok.
Eee.
Yok.
Eee. Hadi hadi bırak, ben açmayacağım. Hadi adamlar gelecek, zaman kaybediyoruz hadi.
Al işte, al hadi.
Hadi hadi iyilik yap bana.
Kapının önünde misin?
Aa.
Biraz geri gel de kapı şey olsun.
<laughs> Atla hemen değil mi? Açma. <laughs> Bırakırdım.
Al al hadi gir.
Oha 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 oha.
Gir gir çabuk.
Oha oha Burak.
Armor mu çıktı, ne çıktı? Kılıcın yok mu? Var değil mi? Var.
Al.
Gerek yok.
Al ver lan o zaman. Ver lan onu.
Şu var, şu gerek.
Gel.
on yedi kişi kaldı.
Madene gidelim. Yalan atma, yalan atma Burak. Niye bu kadar yalancısın Burak? Adam bir
Madende kimse yok, gidek boşalak oraya. Boşaltak.
boşaltalım orayı. Bir de on yedi kişi kaldı diyor. Yalancı on altı yazıyor. Madene alan çıkan kasıyor demişlerdir. Alan çıkmışlardır. Bak şu sağda bir tane adam var. Kesin o alıp kaçmıştır.
Aynen.
Kanka.
<clears throat> Ha. Madende biri var.
Al şunu al şunu şunu o zaman mal şunu al. Kanka madende biri falan yok, ben gideceğim.
Var bak bak.
Yok. Hani ben göremiyorum.
Ben de yok.
Kanka sen niye böyle yalan atıyorsun? Günah değil mi yalan atmak?
Oha, almamışlar ha, boşalt burayı.
Kanka benim burada bildiğim bir tane epik var, oraya gidiyorum sadece.
Bir tane mi var bildiğim burada?
Ha.
Şüş.
Orada bir tane maden var, orada epik var mı?
Bak şu an yanındaki hepi atladım mesela.
Ama önümdeki epiği atlamayacağım.
Nereye gidiyorsun sen, oraya mı? Ha.
Evet.
Adam geliyor.
Yalan atma Burak. Burak yalan atma. Ya bir bok çıkmadı amına koyayım ya.
Yanıma gel de. Göreyim seni. Adam bu sefer vallahi geldi.
Allah. Yemin et.
Vallahi geldi.
Canım azaldı oğlum.
Şaka yapmıyordum ki zaten, gelmişti.
İki tane lan. Ha bu adam bizi görünce.
Dur dur dur, şunu ben biraz ok.
Göt aa gerizekalı. Rol mü yapıyor la bu acaba?
Oha!
Oo! Yarım kalp, yarım kalp.
Kaç kaç kaç.
Burak dal, Burak dal, yarım kalp. Öldüm zannettim bir an. Ve ve ve. Aldın mı?
Ben böyle bir oç yüzsüz görmedim.
Öldün mü?
Yok.
Aldın mı?
O da yok. Tamam, en azından kaçtı, ölmedik. Öldün mü sen?
Kanka bu ah geliyor. Mal sen misin o? Nerede?
Gitti gitti, kaçırdım.
Ha, lan Golden Apple yedim. Yarım kalp kaldı biliyor musun? Bir an öldüm zannettim.
Atayım mı?
Yok yedim yedim de. Şey at, şey olta at.
İyi ki de. Olta bende de yok.
Oo.
Okun var mı hiç?
Bokum var kanka. <laughs> beş tane okum var.
Şuraya, buraya da almamışlar.
Hadi o zaman bebeğim, şu kamın biç yerinde bir tane adam var.
Hacker kimdi, adını hatırlıyorsun?
Bir dakika videoyu durdurup bakayım hemen. Şaka mal, öyle bir şey yapmayacağım herhalde. Şovka şovka. Lan.
Aha bu bu bu.
Yala buydu aynen.
Gredis.
Kanka biraz canı azalt, ok da alırım.
Bana buz koy, bana buz koy.
Al lan.
Heh.
Kanka aşağı indir onu aşağı.
Okum olaydı iyiydi.
Kanka bu yürüyen ok niye atmıyor la hayret.
Bu mal lan, hacker hem de dalmıyor. Tamam sen dal şimdi, öldü o, tamam.
Al amına kodumun oğlu, al sana Katniss.
Taktik işte. Oo.
Kardeşim şimdi anlatabiliyor musun şimdi?
Yanlışlıkla attın ha oku.
Yok da ben okumu geliştirdim.
Bir şey at.
<laughs> Bokumu ye bitch.
Ok var mı ok?
Yok. Şaka la şaka. Sadece sekiz tane var.
İyi boş ver.
Şey var mı?
Ne? Ne?
Ee, dia dia.
yedi kişi kaldı.
Allah okun yarısını.
Bende hiçbir şey yok. Aa gel gel, şurada adam var armorsuz.
Ok yapabilirim kanka. on iki tane.
Dur şunu kesek de sıkıştırak şurada.
O çıkamaz. Çıkar mal oradan. Ben dışarıdayım.
Bura ateşler değil değil mi? Bu ne lan böyle?
Kanka sen birden şey speed açtın gibi oldu beyler. Lag'dan o. Burak hile açmadı yani.
Ben lagger'ım.
Aynen pingini yaz da. Kanka bu efsane yeri hatırlıyor musun? Come on bitch.
iki yüz yirmi beş pingim var ha.
Come on bitch yeri görüyor musun? yüz kırk dokuz ping akan diyorum ve ok çıktı.
O C E
Neredesin sen? Ha, dur.
altı kişi kaldı. Burak da ilk denişte video çıkıyor. Neden acaba Burak?
Çok proyuz.
Aynen çok proyuz. İnanmıyor. Şaka şaka pro değiliz. Bokum proyuz biz amına koyayım. Ben niye öyle bir şey yapıyorum?
Bir diamond var, atayım mı?
At.
Ah.
Ortaya gidelim hadi.
Yürü gidelim, al onu da gidelim.
O adam.
Nerede?
Ay, yanga. Yaktı kesin, yakmamış. Ebine.
Buraya yapmıyor artık öyle.
Yanmıyor mu?
Oha, bendeki laga bak.
Oo yaktı beni kanki.
Bu adam şey kaç. Sen dalma dalma.
Biz mal mıyız kanki, bence o mu mal? Oo!
Öldü o.
Tamam sen kovala git. Okları da topla yoldaki.
iki yüz pingim var, boş ver, ölürüm.
İşte bunu da arkadaşlar görüyorsunuz. Tamam ben ne yapıyorum?
Baksana laga, on saniye sonra gidiyor. Olta.
Hadi. De haydi.
Dalıyoruz mu?
De haydi.
Heh, düzeldi lan, iyi.
Du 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 du.
Senin diamond kılıcın mı var?
Yok kanka öyle bir şey olur mu?
Aa.
Gel la şurada üç kişi. Ayrılalım bence. Şu Pablo'nun statsına bak.
Adamın isme bak.
Statsına baksana be. Sa
Onun şey, sayılarını yazana kadar o boş ver.
Pablo yaz şeye bak. Oo, şş. Kanka bu Pablo'yu savunuyor. Oh bırak öldüm.
Kaç sen, dalma dalma.
Çık çık çık. Senin rejine sokayım Pablo.
Diğeri de geldi la. Öldüm aga ben.
Öldürdüm öldürdüm.
Onu öldürürsem var ya.
Kanka gel az kaldı.
Kafanı çek de ölme.
Ne?
Tamam, bir şey yok, devam.
Yazık da adam videosu çıkmadı.
Ölüyorum ben abi. Yapıl var mı sende?
Bilmiyorum, envantere bakmadım.
Bekle, canım da olsun. Orada ikisini de kesersek deathmatch.
Aynen sen ayrılmayalım o zaman.
Ve adam eğiliyor. Benim canım az ha.
Lan oğlum şunu almam lazım lan. Oklasam ölür mü?
Ölür gibi.
Kanka okum geliştiriyorum ama bir bok yapamıyorum yine. Allah gaple.
Adam çıktı, kapıyı açtı, dur.
Allah al şunları al. Olta da attım.
Var bende var.
Dur la dur. Şunu al.
Ha, yakma şeyi iyi ver.
Al. Attım oraya.
Oha, gücü sıfır.
Al diamond. Hadi la birisini alak ya, video giriyor. Ana burada la bu.
Ah.
Ana. Yanlışlıkla mı geldi la acaba? Kanka makro gibi vurdum la. La lan ne yapıyorsun?
Lag'dan geri olta atıyorum.
Oha çok prosun. Lan ma <laughs> ya bırak. <laughs> Bırak koyayım seni ya.
Bu Öldü.
Amına koyayım, öl artık ya. Kanka sağa dönerse alırım. Can vurdun mu?
Vurdum. İki oka gider oradan. Oo.
Karşım şimdi bizde ortam böyle.
Sen harbi pro olmuşsun ha.
Kanka yok la, elli tane ok attım, bir tanesi şey geldi. Aa ya.
Olta istiyor musun?
Ha?
Olta.
Yok oltam var.
İyi bir kişi daha kesek de başlasın.
Ok niye atıyorsun oğlum? Manyak. Bir tane ok aldık bak. Yararlı. Şuradaki ipi almışlar mıdır?
Bilmiyorum ki. Ortaya gidelim.
Almışlar. Şey var mı çakmak taşı? Dört tane.
Yok.
Olur.
Dur yapayım ama.
E, çakmak yapma, çakmak taşı lazım. Ok için. Adam nerede la? Bilgisayardaki lekeyi adam zannediyor. Adammış la le- Kanka ben de leke zannediyorum la onu.
Aa gel gel gördüm.
Yok la, o adam mı la harbi?
Adam adam yürü.
Oğlum burada delik mi vardı la? Ay canım, al sana bir tane, al bir tane daha, al götünü yediğim.
Aa öldü.
<laughs> Yazık la. Ben de diyorum bu leke ya, orada yerin altında ne olabilir? Kanka adamın item var mıdır, düşeyim mi?
Hadi.
It's a trap, tuzak.
Ya yok orada. Allah.
Kanka vardır la bir şey. La adam fa Ma adam fakirmiş la.
Bir lava düşüyormuşsun. Çık çık zıpla.
Nasıl çıkayım? Hadi. Hadi bebeğim. Oh bir daha şaplak şap şap. Ne olur. Oh my god. Kanka ben buradan bok çıkarım amına koyayım. Öldüm la, öldüm.
Öldüm öldüm ben.
Bir apli atsana, canım çok az. <laughs> Geri zekalı mal.
Aa.
Mal işte. Allah. Şaplanı yedim. Boost yap, boost yap, boost yap.
Öldüm vallahi öldüm. Va iki kalp.
Boost yap. Boost yap.
Bir kalp.
Tamam boost yap, zıplat beni.
Vallahi öldüm bu sefer.
<laughs> Golden, tipe bak, Golden. Mal! Mal!
No.
Golden Apple gitti oraya.
Yok be elimde.
Ha.
Aa burada. Bura değişmiş la. Hiç bu map'te oynamamıştım.
Ma burayı bilmiyor mu?
Abi diyor.
Ha abi. Video.
Bak bak nasıl bana ok tutuyor hemen.
Kanka ben karışmıyorum, izleyeceğim sizi.
Yok yok ölürüm daha ben.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Ben seni biliyorum, clean up yapacaksın değil mi hemen?
Yok la mal. Öyle bir şey yapar mıyım? Tamam ok ver yeter, ok versus ok veren kapışırız. Dal bakayım.
Tam daha vur da ölsün bir tane.
Yok oğlum o kadar da ibne değiliz herhalde la.
Ay yazık kız nasıl vuruyor. La öl artık.
Ay şu okum ver.
La vuramadım la.
O bir tane vur öl. Aa, ben öldüreceğim.
Kanka sen hayırdır? Tamam set ver bana.
Ne seti? Dur yaklaşma.
Tamam bir de ok ver, bayağı ok ver.
Al sana set.
Bayağı ok ver.
Ok on beş okum var. Al hepsi sana nerede?
Tamam ver yarısını.
Yapıl yemek yok, go.
Bir dakika lan şu oku alayım. üç, iki, bir, go. Uyan gafletten uyan.
Vay, oltada kullanıyor. Aa.
Aa bir dakika bir dakika.
Ne ne ne?
Kılıcımı attım.
Ne yaptım ben lagdan?
Bakar! Kanka.
Oo, G G.
Kaç kalp? Kaç kalp?
<laughs> Bir.
Yemin et.
Valla.
Kanka yapma. Efendim. Bir dakika şu çocuğu dinleyelim. Abi diyor. Abi diyordu. Emrecan dinlemiyordu. Videoyu kapatıyordu. İzleyen herkese teşekkür ediyordu. İzleyen herkese tekrar teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.